Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Şanlıurfa Saadet Partisi İl Başkanı olarak bir basın toplantımızı daha gerçekleştiriyoruz. Söyleyeceklerimiz şehrimize, ülkemize, insanlığa hayırlara vesile olur inşallah. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz Saadet Partisi Milli Görüş şimdi en hassas olduğu konulardan biri Kudüs konusudur. Çünkü biz Kudüs'ü Mekke-i Mükerreme'den, Medine-i Münevvere'den sonra kutsal bir şehir inancımıza göre biliriz ve Kudüs bizim ilk kıblemizdir. Kudüs işgal altındadır. Kudüs'ün gerçek sakinleri olan Filistinliler, Gazze'liler zulüm altındadır. İsrail dünya genelinde Birleşmiş Milletler kararını tanımıyor ve olabildiğince bütün ülkelerin iç işlerine karışıyor. Aynı zamanda Filistinli Müslüman kardeşlerimize her türlü zulümleri yapıyorlar. Böyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmiş olması, ülkemize gelmiş olması bizim açımızdan çok büyük bir zulmdür. Biz Saadet Partisi camiası olarak ülke genelinde Milli Görüş derneklerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla her yerde bunu protesto ettik, kınadık. Ne yazık ki ülkede hiçbir partiden bu konuda bir ses çıkmadı. Hiçbir sivil toplum kuruluşundan hiçbir ses çıkmadı. Bu da muhterem rahmetli Erbakan hocamızın sözünü bir kez daha doğruluyor. Saadet Partisi bir yana, diğer partilerin hepsi bir yana. Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, ülkemizin birinci gündemi hepinizin bildiği gibi pahalılık, hayat pahalılığı ve fakirlik, yoksulluk, açlık. Sabahları ekmek kuyruğu, öğlenleri yağ kuyruğu, akşamları akaryakıt kuyruğu. Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi yıldır hep insanları geçmişte yetmişli yıllarda kuyruklar vardı, kuyruklar vardı diye hep ürkütür, korkutur. Ama demek ki kınayıcının kınaması illa başına geliyor. Bugün ülkede her alanda aşağı yukarı kuyruklar başladı ve yirmi yıllık A K P iktidarının maalesef geldiği tablo bu. Yani enkaz devraldık ve herhangi bir bahanenin arkasına sığınmaları mümkün değil. İşin üzücü yanı da şu.
Eğer Türkiye'de siz mutlu azınlığı tarif edin derseniz, mutlu azınlık A K P iktidarı mensupları ve yandaşları, partidaşları. Bu insanlar bir elleri yağda, bir elleri balda. Ama eskiden fakir için şu ifade kullanılırdı: yağında kavruluyor. Maalesef şimdi halkımız yağ bulamıyor ki kavrulsun, ateşte köz oluyor. Yağ bile bulamıyor. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı hakkını teslim etmek lazım. Dünya lideri, dünya lideri dediğiniz dünyaya nizamat verir. O ülkenin haşmetinden, heybetinden, o liderin heybetinden bütün herkes korkar, hizaya gelir. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımız, Allah başımıza eksik etmesin, yağ kuyruğu için Putin'i aradı. Dedi ki, yağ yüklü gemilerimizin üzerinden ablukayı kaldır. Ve önemli bir meseleyi halletti. Yağ yüklü gemilerin üzerinden abluka kalktı. Gemiler şimdi Türkiye'ye doğru hareket ediyor. Ama ne yazık ki gelen yağ Türkiye'nin altı günlük ihtiyacını karşılıyor. Bir tarım memleketinde biz başka ülkelerin ayçiçek yağına muhtaç hale geldik. Yani tarım politikamızın yirmi yılını siz irdelerseniz tamamen bir kaos ortaya çıkar. Sevgili kardeşlerim, fakirlik o kadar büyük boyutlara vardı ki, şimdi tabii yirmi birinci yüzyılda devlet dediğimiz olgu şemsiye gibi, sosyal devlet, herkes kucaklayan bir devlet. Fakat bizim anlayışımızda, bu AK Parti iktidarının anlayışında sosyal devletle sadakacı devlet birbirine karıştı. Şimdi evvelki yıl gıda, giyim, temel ihtiyaç maddelerinin karşılanması için devlet dört milyon dört yüz on beş bin kişiye yardım etmiş. Evet, dört milyon dört yüz on beş bin kişiye gıda, giyim, temel ihtiyaç maddesi temin etmiş. Geçen yıl temel ihtiyaç maddesi, gıda, giyim yaptığı insan sayısı devletin on bir milyon üç yüz yetmiş bin. Üç kat artmış. Şimdi Olur, her memleketin dünyanın tarihinde fakirleri vardır, fukarası vardır, siz yardım edersiniz. Yani dulu vardır, yetimi vardır, muhtaç, aciz insanlar vardır, bunlara yardım edersiniz. Ama bu üç katına çıkıyorsa bu sizin icraatlarınızdaki başarısızlığı gösterir. Ve şimdi üzücü olan da şu, bu yardımı alan insanlar eğer AK Parti giderse biz kimden yardım alacağız endişesi içerisinde. Halbuki bu insanlara balık vermek değil, balık tutmayı öğretmek lazım. Bizim insanımızı sadakaya muhtaç hale getirmemek lazım. Bunun için de üretimi arttırmak lazım. Her alanda, tarımda, sanayide üretimi arttırmak lazım. İnsanları iş sahibi yapmak lazım. Şimdi sevgili kardeşlerim, iktidarın yüz seksen derece bu dönüşleri hepimize malum. Çark edişleri hepimize malum. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkede en zeki olan, en çalışkan olan, öğrenimi boyunca dirsek çürüten, göz nuru döken, en yüksek tahsili yapan doktorlarımız. Doktorlarımız için diyor ki giderlerse gitsinler. Doktorlar sizden han hamam istiyor, saray istiyor. Doktorlar sadece geçinebilecek bir ücret istiyor ve sosyal durumlarının iyileştirilmesini istiyor. Önüne gelen doktor dövüyor, bir kanunu yok. Doktorlar yirmi dört saat çalışıyor, bazen nöbete kalıyor, bir sekiz saat çalışıyor. Evini, barkını, çoluğunu, çocuğunu terk ediyor ve her zaman en hassas görev yapıyor risk altında. Bu insanlara siz giderseniz gidin diyeceksiniz ama bir gün sonra dönüp bir gün sonra dönüp bunlar bizim baş tacımızdır diyeceksiniz. Sevgili basın mensupları, bu ülkenin herkes sahibi, biz seksen beş milyon olarak bu ülkenin sahibiyiz. Kimsenin bir yere gittiği yok. Biz buradayız. Gidecek olan biri varsa o da A K P iktidarıdır. İnanıyoruz ki meşru zeminde, demokratik usullerle en kısa zamanda gidecektir. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin sekizinci büyük şehri Şanlıurfa. Şimdi sekizinci büyükşehiri ama yaşam kalitesinde Şanlıurfa yetmiş ikinci sırada. Eğitimde, ticarette, sanayide, tarımda, turizmde olabildiğince geri durumda. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Yani bir insan İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Adana'da ben başka bir ile göç edeyim diye düşünmüyor. Hatta küçük illerimizde yaşayan insanlarımız diyor ki büyük ile gideyim. Nereye gideyim? Adana'ya gideyim, Mersin'e gideyim, İstanbul'a gideyim, İzmir'e gideyim. Şimdi sevgili kardeşlerim, yanı başımızda Gaziantep var. Gaziantep'te siz mikrofon dolaştırsanız bir Allah'ın kulu ben bu Gaziantep'te iş bulamıyorum, buradan göç etmek istiyorum, Gaziantep'ten gitmek istiyorum diye göremezsiniz. Ama Türkiye'nin sekizinci büyük şehri, Türkiye'nin cazibe merkezi olması gereken Şanlıurfa. Tarımda G A P projesi var. G A P projesinde yüzde yüz otuz seneye sarıldı, yüzde yüz sulanması gerekirken yüzde otuz yedi sulama var. Yani Hilvan'dan, Siverek'ten, yanı başından Fırat geçiyor. Fırat baraj, baraj var, Atatürk Barajı var ama oradaki insanlar hala kuru ziraat yapıyor. Siz tarıma gerekli önem vermiyorsunuz. Bundan otuz yıl önce Urfa'da denilirdi ki Urfa'ya G A P projesi gelecek, tarım şenlenecek, ürün deseni, ürün yepazesi artacak. Urfa'dan giden mevsimlik, sezonluk tarım işçileri artık Urfa'da gitmeyecektir. G A P projesi geldi, üzerinden otuz yıl geçti ama G A P projesinin yüzde yüzü gerçekleşmedi. Yüzde otuz yedi sulama olduğu için hala Urfa'dan Karaman'a, Malatya'ya, Samsun'a, Edirne'ye kadar Urfa'nın çocuğu burada doğması, burada doğduğu yerde doğması gereken çocuğumuz hala yollarda telef oluyor. Çok ilkel şartlarda orada yaşıyor. Çadırlarda, selde, suda, soğukta perperişan oluyoruz. Şimdi Urfa'da tarım bu haldeyken, Urfa'da yine turizm, Göbekli Tepe var, Urfa'da Balıklı Göl var. İbrahim Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadığı bir şehir. Bu bölge içerisinde en çok cazibe merkezi oluşturabilecek bir şehir. Turizmin adeta kalesi olacak bir şehir. Ama sevgili kardeşlerim, yanı başımızdaki illerde otel kapasitesi, yatak kapasitesi bizim iki katımız. Bizim insanlarımız, esnafımız buradan gerekli Potansiyeli kullanamıyor, alamıyor. Bunun kimin yapması lazım? Tabii ki esnafımıza, halkımıza iş düşüyor. Ama bunu atanmış ve seçilmiş belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, valimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, turizm derneklerimiz bir araya gelecek. Urfa'da turizm potansiyelini biri beşe katlayarak Urfa'yı daha zengin, daha refah düzeyi yüksek ve gençlerimizin, halkımızın Urfa'dan göçmediği bir cazibe merkezi yapmamız lazım. Ve dolayısıyla öyle bir cazibe merkezi yapmalıyız ki Şanlıurfa'yı Urfa'dan kaçanların değil, Urfa'ya koşanların şehri yapmamız lazım. Bunun için de sevgili kardeşlerim, birlik, beraberlik lazım. Bizim insanımızın el ele verip hem halkımızın artık kendi şahsi menfaatlerini, kendi çıkarlarını şehrin, ülkenin çıkarının üzerinde görmemesi, bilakis gelecek nesillerimize nasıl daha güzel yaşanabilir bir Urfa bırakacağız, onun telaşı, endişesi içerisinde olmak lazım. Çünkü sevgili kardeşlerim, Urfa'dan çıkan profesör, Urfa'dan çıkan doktor, Urfa'dan çıkan üst düzey bürokrat, Urfa'dan çıkan sanatkar, sanatçı Urfa'dan kaçıyor. Urfa'dan çıkan zengin kaçıyor. Genç kaçmak istiyor. Biz öyle bir şehir ortamı yaratacağız ki cazibe merkezi oluşturacağız ve insanlar gurbette yaşayan, Urfa hasreti çeken, sıla hasreti çeken bizim çocuklarımız, eğitimli çocuklarımız, her türlü bizim insanımız artık Urfa'da gelecek, eski nostaljik hayatını yaşayacak, tekrar Urfa'da huzur içerisinde imarı düzelmiş, çağdaş bir şehir olmuş, cazibe merkezi olmuş bir şehir. Aynı şekilde Harran Üniversitesi tarihteki yerini alacak, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri oluşacak bir üniversite oluşturmamız lazım. Bunlar için de sevgili kardeşlerim, kendi şahsi çıkarını düşünen yöneticiler değil, şehrin çıkarını düşünen, ülkenin çıkarını düşünen, gelecek nesillerimizi düşünen, bizim gençlerimizi, çocuklarımızı düşünen bir yönetici, idareci kurulu lazım. yirmi yıldır AK Parti bu memleketi yedi bitirdi. yirmi yıldır bugün geldiğimiz duruma Cumhuriyet tarihinde hiç gelmedik ama hiç gelmedik. Sevgili kardeşlerim, Artık bir yıl kaldı. Bir yıl sonra Allah'ın izniyle hem yerelde hem merkezi hükümette Saadet Partisi olarak biz damgamızı vuracağız. Milli görüşün inançlı kadroları gelecek. Önce ahlak ve maneviyat diyecek, maddi ve manevi kalkınma diyecek ve bu şehrin, bu ülkenin Allah'ın izniyle çehresini değiştireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Cimrilik yapmak istemiyorum. Ama gelecek sene bu zaman için bu iktidar kalırsa o zaman hayır bereket vardır diyeceksiniz. Çünkü tsunami geliyor. Yani bunu yüreklere korku salmak için falan söylemiyorum. Yani Perşembenin yarısı çarşambadan gör, belli olur. Bir de görünen köy kılavuz istemez. Yani buğdayı tamamen biz tükettiğimiz buğdayı üretemediğimiz için Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday almak durumunda kalıyoruz. Onlar da maalesef bu savaştan dolayı bu buğdayları dışarı vermeyeceklerini ifade ettiler. Dolayısıyla bizim buğday açığımız var. Zaten hatırlarsanız bir Tarım Bakanı dedi ki paramız var ki alıyoruz. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi, paramız yok? Biz tarım ülkesiyiz. Bizim onları yetiştirmemiz lazım. Türkiye bundan yirmi yıl evvel kendi kendine yeten ülkelerden biriydi. Biz şimdi meyveyi, nohudu, fasulyeyi, buğdayı, samanı bile dışarıdan alıyoruz. O hale getirdiler. Ama sorsanız diyecekler ki yol yaptık, yol yaptık, köprü yaptık, kanal yaptık. E yolu, köprü, kanalı bu insanlar niye bilecek ki? Nasıl bilecek? Evet, başka sorusu olan?
Başkanım, bu cezaeviyle ilgili konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Her bir koğuşta statlar yirmi kişiyken şu an kırk kırk beş kişi her bir koğuşta var. Koronadan dolayı hasta olanlar var. Bununla ilgili yani Allah için bir yardımcı olun, bir sesinizi duyurun yani bu Adalet Bakanlığı'na.
Evet, e, cezaevlerimiz maalesef dolu. Yani insanca bir yaşam sürülmüyor orada. Bunlar her neyse adalet tesis edilmiş, suçlarını çekiyorlar ama onların da orada insanca yaşamaları icap eder. Zaten dünyada suç oranı en yüksek olan ülkelerden biri Türkiye. Nüfusumuza göre Çin'den daha çok bizim mahkumumuz var. Ama bu mahkumların ne kadar adil yargılandığı işin şüphesi. Çünkü Türkiye'de adalet siyasallaşmış, politikleşmiş, isteyen istediğini söylüyor, hemen içeriye attırabiliyor. Bu yüzden özellikle de biz biraz önce kardeşimiz de burada ifade ettiler. Hapishanelerde, cezaevlerinde insanlarımız, çocuklarımız zaten Bir özgürlükleri kısılmış ama hiç olmazsa asgari şartlarda sağlıklı yaşayabilmeleri, hayatlarını idare ettirmeleri lazım. Buradan da özellikle hem Urfa'daki yetkililere hem de Türkiye'de iktidar olan Adalet Bakanlığı yetkililerine duyurmak istiyorum. Evet.
T V altmış üç Mustafa Çiçek. Şenyaşar ailesinin bir yılı doldu efendim. Ee, neler söylemek istersiniz?
Ya bu yani hem Urfa'nın hem ülkenin yani yürek yarası. Bu kadıncağız adaletin tesis edilmesini istiyor. Çok mağdur oldu. Evladı, eşi, öteki vefat etti. Öteki evladı cezaevinde haksız olarak adalet istiyor. Biz de defaatle ziyaret ettik. Allah yar ve yardımcısı olsun. İstiyoruz ki adalet tecelli etsin. Kadıncağız yani beni gözetin, bana imtiyazlı davranın demiyor. Kadın diyor ki gerçek adalet tecelli etsin. Ama biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi bu ülke artık imtiyazlıların ülkesi olmuş, güçlülerin ülkesi olmuş. Fakir fukarayı zayıfı eziyorlar. E bizim de vazifemiz zalime karşı çıkmak, mazlumun yanında olmak. İnşallah bu iktidar değişir. Bu arkadaşlar inşallah bir an evvel adaleti tesis ederler, tesis ederler. Ama tesis edemezlerse de en yakın zamanda inşallah saadet iktidarında biz hakkın tecellisi için buradan söz veriyoruz. Çok teşekkür ederim.